Halk bunu ne kadar takdir eder? Bu halkın takdiridir. Artık ona bir şey demiyorum ben. Ama bir mücadelemiz var. Ben biliyorum ki otuz sene sonra, kırk sene sonra bizim hakkımızı verecekler. Ama mühim olan bugün ülkeyi kurtarmak. Çünkü ülke kan gölüne gidiyor. Ülke ekonomik anlamda batmış, siyasi anlamda çökmüş, kutuplaşmaya bakın ya. Ben küçükken Alevi ve Sünni ne demek bilmezdim. Fenerbahçe Galatasaray gibi gelirdi. Bugün ülkenin düştüğü hale bakın. Kürt Türk nedir bilmezdim. Bugün ülkenin düştüğü hale bakın. Şimdi bunu yöneten on yıldır yöneten bir iktidarı düşünün. Biz bu ekonomiyi çok büyüttük. Neyle büyüttün? Büyük ya, öyle bir yalan söyleniyor ki bu ekonomiyi A K P çok büyütmüş. Cumhuriyet dönemi hükümetleri içerisinde ekonomik büyüme anlamında en kötü performans A K P iktidarında. Bir tane aydın bunu söyleyemiyor ya. iki bin iki, bin dokuz yüz yirmi üç iki bin iki arasında ortalama büyüme beş nokta iki. Bakın savaştan çıkmışız. İkinci Dünya Savaşı olmuş, bir sürü darbe olmuş, petrol krizinde ambargo yemişiz, Kıbrıs'a çıkarma yapmışız. Başımıza gelmeyen Varto depreminden Erzincan depremine, Kocaeli depreminden olmadık melanetler gelmiş başımıza. Bunun içinde beş nokta iki büyümüşüz. A K P iktidara gelmiş iki bin iki yılında. Dünyaya dört beş trilyon fon sokulmuş Amerika tarafından. Para insanların kulaklarından fışkırıyor. iki bin iki iki bin on bir arasında büyüme dört nokta dokuz. Bu mudur ekonomik başarı? Ben Türk aydınına kızıyorum ya, bunu görmemek için ne yapmak lazım? Çok basit bir şeyden bahsediyorum. Cumhuriyet tarihi boyunca büyüme beş nokta iki, A K P'de dört nokta dokuz. Bu nasıl ekonomik mucize? Cumhuriyet tarihi boyunca bin dokuz yüz yirmi üçten iki bin iki yılına kadar verilen cari açık, yani başka ülkelerden topladığımız para elli yedi milyar dolar. Kör kuruş satmamışız hemen hemen. A K P döneminde verilen cari açık iki yüz seksen yedi milyar dolar, satılmadık da mal kalmadı. Bunları da düşerek söylüyoruz. Satılmadık mal kalmadı. Bu mudur ekonomik başarı? Şimdi çıkıyorlar işte A K P'nin ekonomik başarısı. A K P toplu konut yapmış. Toplu konut yapmış da olmuş. Çalmaktan, çırpmaktan artık zaten kentlerin ırzına geçirmişler. Sokağa çıkamıyorsunuz. Trafikte düşünün. Ataşehir'de bir yer yapmışsınız. Ataşehir'de yürüyerek üç dakikada gideceğiniz yere kırk beş dakikada arabayla giremiyorsunuz. Yani rant hırsı. İstanbul'un orta yerine o Safir denilen kuleyi bunların milletvekili dikti. İstanbul'da her sabah arabanın içinde o trafikte bekleyen insanlar var ya, her gün bu iktidarı düşünsünler. Giden oy veren de varsa varsın versinler. Ne diyelim artık, yapacak bir şey yok.
Evet, sandıkta sorulması lazım. Hesabın yerini de gösterdiniz aslında.
Bu halkın problemi.
E, peki son altı yedi dakikaya girdik. Ben şimdi mecliste komisyon çalışmalarında siz bunları dile getiriyorsunuz, onu biliyorum.
Evet.
Sosyal medyadan mesela ben takip ediyorum sizi yine. E, orada da e, bu o yolsuzluklarla ilgili e, çeşitli bilgileri paylaşıyorsunuz.
Sosyal medyada hani bilgilendirme görevini yerine getiriyorsunuz ama hani mecliste daha bir disiplin, e, hani meclisin çatısı altında yapılan çalışmaların daha bir bağlayıcılığı vardır ya da bir yere gidiyordur diye düşünüyoruz.
Başka da yol yok zaten.
Şimdi bu raporlar önünüzde, belgeler var, Sayıştay raporu var, komisyonlarda diğer muhalefet milletvekilleri de size katılıyorlar. E, peki e, ne oluyor mecliste bu bunlarla ilgili bir araştırma komisyonu, bazı yolsuzlukların üzerine gidilmesi ya da e, devlet kurumlarının hesaplarının incelendiği o e, büyük toplantılarda e, işte bunlarla ilgili hesap soralım denilmesi falan söz konusu oluyor mu?
Vallahi şimdi ben yine söylüyorum. Bu parti yolsuzlukların odağında. Bürokrasisi de böyle, yargısı da, siyaseti de bunlardan.
Mecliste mi e, onun bir ayağı?
Tabii ki böyle ya. Yani şimdi düşünün ki ben şu yolsuzluğu, şu dünür yolsuzluğunu ben burada basın toplantısı yaparak anlattım değil mi? Basın toplantısı yaparak anlattım. Ya bir tarafta bir haber olmaz mı ya?
Çok uzun anlatmışsınızdır, e, yer bulamamıştır basın.
Bir buçuk sayfa. İşte burada bakın. Tek tek belgeleriyle hangi ihale oldu? İşte şu. Bir buçuk sayfa çok uzun falan değil. Yürek lazım. Yürek lazım. Şimdi ben bunu şeyde genel KİT komisyonundaki temsilcilerimize söyleyeyim. Her KİT komisyonunda dosya dosya anlatıyorum. Kıpkırmızı oluyor A K P'liler. Aynı şey gibi Darwin evrim teorisini ispatlamış. Bu şeye gelmiş, İngiliz başpiskoposunun hanımına söylemişler. Demişler ya bu Darwin diye bir adam var, evrim teorisini ispatladı. Demiş inşallah doğru değildir. Eğer doğruysa da inşallah çok kimse duymaz. Bizim yolsuzlukları, tespit ettiğimiz yolsuzluklar böyle. A K P'lilerin de dediği şu, İnşallah doğru değildir, doğruysa da çok kimse bulmaz. Bu yüzden medya ele geçirildi. Bu yüzden Türk ordusu şu an hapiste. Bu yüzden Türkiye'nin aydınları hapiste. Bu kirli düzen ortaya çıkmasın diye. Sürekli toplumun önüne bir cambaza bak diye bir şey atılıyor. Şimdi getirecekler on iki yıllık eğitimi dört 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 yapmak için. Yine toplum bunu tartışacak. Bir demokrasi, bir Güneydoğu sanırım, anayasa meselesi. Ya toplum iliklerine kadar soyulmuş. Bütün malımız, mülkümüz satıldı bizim. Telekom olayı. Ya Telekom olayında hepimiz Telekom'un Hariri'nin kölesi olduk. Ödediğimiz telefon faturasıyla. Hani bu şirket özelleştirildikten sonra bu piyasaya rekabet açılacaktı? altı senedir bu şirket fahiş olarak tekelci kârı elde ediyor. Nerede hesabını sorar? Şimdi Fatih projesi yapıyorlar. Ben soruyorum. Fatih projesinde Telekom'a ne kadar para ödenecek?
Fatih Projesi'nin ne olduğunu da söyleyelim isterseniz.
Fatih projesi bizim yavrucaklarımıza tablet bilgisayar dağıtılacakmış.
Bu akıllı tabletler dağıtılacak okullara.
O yavrucaklarımızın hepsi bu suç konusuna alet ediliyor. Onlara kurban olmak lazım. Ne verilirse biz destekleriz. Ama sen niye tutup da o tablet bilgisayarı bir tane şirketi tanımlıyorsun?
Kamu ihale kurumunun dışına e, çıkarılacak bir e, başka kalem.
Ekran. Çıkarıyorsun bir. İkincisi sen bütün okulları internete bağlıyorsun değil mi? İnternete bağlarken Telekom'a para ödüyorsun. Bu Telekom özelleştirilirken ne demişti? Ben bu kadar yatırım yapacağım. E yatırımı Milli Eğitim Bakanlığı yapıyor. Benim paramla yapıyor. Nasıl oluyor bu iş? Ki özelleştirilirken şirketler dedin ki sen bu kadar yatırım yapacaksın. Onlara dedim mi senin yatırımını Milli Eğitim Bakanlığı ödeyecek diye? Böyle bir vicdan var mı? Bakın ödediğimiz elektrik faturalarından, doğalgaz faturalarında, her türlü faturada biz bunların kölesi olduk. Halk bunların kölesidir ya. Şimdi bizim elektrik şeyimizde sokak aydınlatması diye bir para var değil mi?
Hazine müsteşarına gitsin sorsunlar bu özelleştirilen şirketler sokak aydınlatmasında hazineyi ne kadar soydu diye. Kayıp kaçak diye bir şey var değil mi bu şeyde hepimizin faturasına gelen? Bir sorsunlar bu kayıp kaçaklar hangi büyük şirketlerde? Şimdi kışın soğuğu, insanlar evinde doğalgaz yakamıyor değil mi? Tasarruf etmeye çalışıyor. Biz yakamadığımız doğalgazın beş milyar dolara yakın parasını Rusya ile İran'a verdik mi vermedik mi? Çıksın Enerji Bakanı bunu söylesin. Kendileri iktidara geldiklerinde götürdüler bunu Yüce Divan'a bu dosyayı. Kendileri on katını yaptılar be. Sen alamayacağın doğalgaza niye anlaşma yapıyorsun? Belli senin büyüme projeksiyonlarına göre bu doğalgazı alamayacaksın. Sen niye beş milyar dolarımı götürüp benim Rusya'ya veriyorsun? Madem vereceksin kömür dağıtıp iki buçuk milyar dolar para çalacağına doğalgaz dağıt bu insanlara. Havayı kirletmesin. Zaten parasını ödüyorsun. Fakir yatsın o doğalgazı. Yapmazlar çünkü yolsuzluk çarkı başka bir biçimde işliyor.
Şimdi e, tam programımızın sonuna geldik. E, çok dikkat çeken e, başlıkları da sıraladınız. Tabii e, vatandaşın kendi cebi, yani tabii ki milletin devletin cebi önemli ama hani kendi cebimize, elektrik faturamıza, doğalgaz faturamıza, telefon faturamıza dönün bakın dediğimiz zaman eminim ki izleyicilerimizin dikkati daha böyle bir e, ayaklandı.
Vallahi bu izleyicilerimiz de, ben başkent televizyonu için söylemiyorum ama bu parti yüzde elli oy aldı. Biz yine feryat edeceğiz.
E, Evet, biz de izleyicilerimizi bilgilendireceğiz.
Biz yine feryat edeceğiz ama durum da bu bu ülkede.
Siz şikayetçisiniz basın yer vermiyor, vermiyor diye. Ama özellikle bu faturalar, e, haklısınız da faturalar konusunda e, çok dikkat çekti diye düşünüyorum.
Sizi tenzih ediyorum yani sizin de
Sizden bir söz alalım şimdi canlı yayında. Bir başka programda özellikle e, daha böyle bireysel olarak hakkımızı nerede, e, nasıl aramalıyız onlarla ilgili de sizden bilgi alalım.
ne zaman isterseniz.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Tamam. Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, yolsuzlukları, kamu ihale kurumunu, e, devletin, milletin cebini konuştuk. Bir başka programda tekrar birlikte olacağız efendim. Şimdilik hoşçakalın.